Kaçmasaydım be. Karşınızda puma, efsane yırtıcı. Çok değişik, oyuncak gibiler ha. Oo. <laughs> Kuğu kuşunun güzelliğine bakın. Hadi konuş bakalım. Biraz çekirdek getirdim. Herkese günaydın. Selamlar olsun. Çantamda poğaça var. Kokusunu aldılar. Nasıl geldiler ya? Şşt, kokuyu mu aldınız? Hayvanat bahçesine yeni üyeler geldi. Bir tane lama doğdu. Dört tane de domuz yavrusu var. Sırayla geliyorlar vallahi. Bak beni takip ediyor. Şşt. Oğlum onları ben yiyeceğim lan. Yavru içeride mi abi? Yavru içeride mi?
Hangisi?
Lama.
İçeri girmiştir. Taşın yanında yoksa.
Evet. Lamanın yanına gidiyoruz. Ama annesi biraz saldırıyor. Bak gördü beni annesi. Gel yavrum gel. Kızma. Yok yok tamam kızma. Sadece uzaktan bakacağız. Ha orada. Bak bu kulakları <laughs> yere yatıyor ya, tükürecek diye korkuyorum. Tükürecek diye korkuyorum. Geçen böyle acayip yağmur yağdı. Yavruyu içeri almak zorunda kaldık. Alırken var ya acayip çile çektik. Ha böyle bir saldırıyor bir tek, bak kulakları yeni çektim. Şşt, yok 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 kızma kızma. Şöyle kulakları geri yatıyor ya. Direkt geliyor tükürüyor. Saldırıyor bir de, tükürmesinden geçti. Yok yok yok. Bakıyorum. Tamam. Uuu, yavrusu nasıl değerli. Yavrusu ne güzel değil mi? Bu ponçik gibi uzanmış oraya. İlk böyle birkaç saat süt içemedi böyle. Yattı falan. Ağzını açtı falan filan. Dedik eyvah gitti yavru. Sonra toparladı. Tamam gelme gelme. Tamam. Biraz.
Ne güzeller ya. Domuz, domuz da doğurdu bu arada. Tamam tamam. Ha kalktı ayağa. Vuy. Şuna bak. Kıskanıyor musun benden? Hadi gidiyorum hadi. Tamam. Sizi rahat bırakayım. Bak göbek bağı da üzerinde. Hı? Nasıl seviyor yavrusunu? Bak bak. Vuy. Bir adım geriye. Bak kulakları çekecek. Tamam. O hareketi hiç sevmiyorum. Hadi gidiyorum ben. Şimdi domuzun yanına gidelim. İşte geldik domuzun yanına. Baksana dört tane. Tamam kızma. Uy. <laughs> Tamam tamam kızma. Uy şuna bak. Uy. Baksana. De buna on beş tane yirmi tane doğru diyorlardı. Karnına baksana hala şişko. Niye az doğurdun lan? Ne yapıyorsun ya? Obez. Çok obez bu ya. Bunlara bak. Hiç durmadan meme arıyorlar. Şşt, bir rahat bırakın lan. Hı. Bu ne kadar hareketli bunlar ya. Küçücük yavru. Tamam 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 kızma. <laughs> Anneye bak horluyor sanki. Lan <laughs> yaşlı teyzeler gibi ne horluyorsun? Bunlar paso süt mü emiyor böyle? Hep süt mü emiyorsunuz siz? Hı? Ya bu biraz uysalmış. Şu çok şey. Gel buraya. Tamam tamam. Nasıl? Güzeller mi? Lan rahat bırakın annenizi.
<laughs> Oğlum bir elleseydik lan. Oh. Şuna bak. Aa, şu memeyi yakalamış emiyor. Oh, oh. Çok zalim emiyorsun ama ha. Öyle meme mi emilir? Annenin memesini koparacağım. Şu en küçükleriymiş. Sen en küçüklerisin. İpe bak ya. Ağzına bak. Uuu. Domuzlar. Ne ilginçler ya. İlk defa gördüm domuz yavrusunu. Bunda daha neler göreceğiz. Şimdi midilli atı doğuracak bir tane. Büyük bir tane at var. O doğuracak. Ondan sonra geyik var. O doğuracak. Ayı var. Ayı. Yavru ayılar gitti bu arada. Yavru ayıların annesi tekrar hamile. Bir daha yavru doğuracak. Ondan sonra başka aklıma gelmiyor ama birkaç tane daha var doğuracak hayvan. Bayağı yavru gelecek yani. Şimdilik lamayla bunlar doğdu. Tamam tamam hadi gidiyorum. Hadi görüşürüz. Birazdan işbaşı yapacağım. Görüşmek üzere. Bakın bu yavru dün gelmiş. Dün ben izinliydim. Önce Liza'ya benzettim de değil. Daha küçük yavru. Yavru musun sen? Yeni mi geldin? Gel çekirdek vereyim sana. Baktım sinek falan yakalıyor havada. Ah.
Nima do'stlik
Küçücük ha. Yavru musun sen? Makak maymunları kaç tane? Üç tane oldu bununla beraber. Bak ya şuna, bu minnoş ya, bu daha yavru. Yavru musun? Islanmışsın sen ama. Ne oldu, seni ıslattılar mı? Domuzları gösteriyordum. Baktım şuradan bir ses geliyor. Bunların ağlama, tuhaf bir ağlama sesleri var. Bir baktım burada bir tane daha var. Bu şuna bak ya. Gel. Gel. Gel Ponçik gel. Küçük daha bebek. Ama çekirdeği ne güzel yiyor. Al al şunları doldur. Yanaklarına doldur şunları. Gideceğim bak. Mesai başlayacak birazdan. Popik. Boynunda tasma da var. Bu arada yavru ayıların mekanına bir bakalım. İşte yavru ayıların mekanı boş. Hepsi gitti. Burası tadilat oldu. İşte. Popikler. Alın size de çekirdek vereyim bari. Al. Hı hı.
Böyle mi vereyim? Komşular gitti oğlum. Yalnız kaldınız. Ah, sana da vereyim. Gel sana da vereyim. Yavru ayılar Bursa Hayvanat Bahçesi'ne gitti. yetmişe yakın ayı varmış bu arada orada. İnşallah rahat ederler. Al. Oğlum ne kadar hareketli bunlar ya. Hiç yerlerinde durmuyorlar. Rüzgar. Vereyim sana da. Al. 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 Bunlar vervet maymunları. Bunların suratları siyah. Az önce gösterdiğim makaklar yüzleri beyaz. Böyle biraz pembe. Al. Bu erkek çok tehlikeli. Bunların köpek dişleri var. Onlarda yok mesela. Onların düz. Bizim insan dişlerine benziyor. Al. Al al. Yalnız şu Rüzgar dışarıda olsa ne yapar size? Rüzgar. Tamam kızma Rüzgar. Kokumu al. Önce kokumu bir al. Benim tanı. Bak kokla. Ha. Baba geldi. İzinden döndü baba. Ne kızıyorsun? Hep kızıyorsun bana bak. Saat de sekize geliyor. Birazdan mesai başlayacak. Hadi şunlara da vereyim. Şunlar biraz bana saldırıyorlar bunlar. Bunlarla arayı yapmam lazım. Buyurun. Al. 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 Bak saldırmayın bak kafese girdiğimde temizlik için. Tamam mı? Bunlar dostluğumuzun nişanesi olsun. Al. Şu alttaki bu. Bunun yavrusu. Bunun yavrusu. Anne oğul bunlar. Al. Bunu kovaladı annesi. Versene yavrum da yesin. <clears throat> Neyse şuna bakalım ya. Şu güzelmiş. Bu makaklar daha yakın insana. Oo burada ya. Ponçik burada burada. Gel burada mısın sen? Al. Gel buraya gel. Gel. Oradan alamazsın. Al. Gel. Gel. Ponçik'i görüyor musun? Hı.
Küçükmüş ya da. Saldırmıyorsun değil mi? Yok ya, daha saldıramaz. Al. Al. Al şunları, gideceğim bak. Al şuraya dökeyim bari. Oradan yersin. Hadi görüşürüz. Hadi afiyet olsun. Neyse işimize bakalım. Görüşmek üzere. İşler çok yoğun.